Merhaba arkadaşlar. Bugün 21. örneğimize devam edeceğiz. Kullanıcıdan iki reel sayı alıp bu sayıların toplamını bulan programı yazmamızı istiyor bizden. Ben projemizi oluşturmuştum daha önceden. Şimdi yazmaya başlayabiliriz. Reel sayı istediği için float bir değişken atayacağız. Bu sayı 1 ve sayı 2 olsun. Bunları ayrı ayrı atayım. Bu da float olacak. Şimdi kullanıcıdan birinci sayıyı isteyeceğiz. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Ve cin'le klavyeden girilen karakterleri değişkenimize atayalım. <clears throat> Bu da sayı 1 olacak. Aynı işlemi ikinci sayı için de yaptıracağız. Kopyala yapıştır yapıyorum. 2, 2. Şimdi bizden ne istemişti? Reel sayı alıp bu sayıların toplamını bulan programı yapacaktık. Şimdi toplam için virgüllü sayı atacağımız için veya float bir sayı olduğu için reel sayılar, bunun toplamı da reel sayı çıkabilir. Bu yüzden toplam değişkenimizi de float olarak atıyorum ben. Evet, toplam işlemini yaptıracağım şimdi. Sayı 1 artı sayı 2 diyeceğim. Burada da cout'la bizim toplamımızı ekrana yazdıracağız. Şöyle çift tırnak açalım. Sayıların toplamı diyelim. Ve toplam değişkenimizi de atayalım.
Hı hı.
Program bu kadar gibi arkadaşlar. Bir kontrol edelim beraber.
Efendim kanka.
Birinci sayı girin demiş. 16,5
Hı hı.
diyorum. İkincisine de 25,9 diyorum. Toplamını orada gösterdi. Evet, program bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim.